Bunların büyük bir planı tabii başından beri konuştuğumuz büyük bir projeleri var. Türkiye'de 7-8 senedir hazırladıkları. Bu projenin 4 tane ayağı var. 3-4 tane temel ayağı var. Şimdi bunu herkes duysun. Bir tanesi tabii ki bu bir Amerikan projesi. Cemaatle, Amerika'yla hazırlanmış. Artık haritalarda bilmem nelerdi falan ama yani bir harita çalışması bu. Bu harita çalışmasında bu ülkenin eyaletlere bölünmesi gibi bunlar yasa olarak çıktı. Bir dertleri var ve Türkiye halkını da razı olsun istiyorlar. Yani bu kadar insanı içeri attılar ki <clears throat> ses çıkartan olmasın. Kimse direnmesin. Geri kalan da göz korkusu verelim. Gözünü korkutalım. Geri kalan da ekran mekrana çıkartmayalım. Bunların adına da eski Türkiye koyup çöpe atalım. Ve bu süreç içerisinde de yavaş yavaş bunları ikna ede ede yavaş yavaş uyuta uyuta biz bu süreci yaşayalım. Ve bu süreç başka bir yere doğru gitsin. Nedir bu süreç? Bu süreçten Tayyip Erdoğan Bey'in beklentisi. Yani Tayyip Erdoğan Bey bu kadar asılsız, hukuksuz tutuklamalarla, bir despotlukla bir yere kadar geldi. Peki değecek mi? Yani bir sonuca varacak mı? Kendi amacının doğrultusunda. Bir tanesi şu. Bu Şubat'ta ya da Mart'ta ya da Nisan'da bir Obama ile görüşmesi gündemde. Tahminim bir ara değerlendirme yapacaklar.
Evet. Beyzbol sopası da olacak mı?
<laughs> Onları konuşuruz. Suriye Savaşı'nı 3 ayda bitecekti. Şimdi bu ip, 4-5 tane ip var Tayyip'in elinde. Bu ipler neticeyi almadı yani. Bir tanesi Suriye Savaşı. Bu Suriye Savaşı 3 ayda, 4 ayda, 5 ayda bitmedi. Halkımız buradan bunu unutmasın. İran'a karşı Saddam'ı Amerika fişfişledi. Saddam da ben bu işi bir yılda, bir ayda bitiririm dedi. Ama 10 yıl sürdü. Ve birer milyon insan öldü. Ayrıca 1 milyon üstünde de ampute dediğimiz kolu bacağı kesilmiş insanlar. Ve bunlar iki ülkeyi de yoksul ve çaresiz bıraktı. İran bir petrol devi olmasına rağmen sokaklarında korkunç bir yoksulluk onlarca yıldır sürüyor yani. Dünyanın en büyük petrol ihracatçısı olmasına rağmen. İki tane bir tanesi. Şimdi bu Türkiye'de de buna benzer bir oyun. Birileri fişfişlediler, Suriye'ye soktular. İşte o görüşmede tahmin ediyorum önümüzdeki bir yıl içinde Tayyip Erdoğan Bey'den Suriye'de netice istiyorlar. Çünkü bu ikinci yılına, üçüncü yılına sarktığı takdirde Obama'nın da AB'nin de planları şey olacak, sakatlanacak.
Evet.
Birinci olay bu. Bakalım yani Tayyip Erdoğan'ın kaderi bu savaşa birebir bağlı.
Tekrar edelim. Birinci bu. Bu savaşı üstelik galip olarak çıkması lazım. Yani bizim Suriye'yi fethetmiş olmamız lazım. Birinci Tayyip Erdoğan Bey'in içeride bu kadar despotluk, haksız, hukuksuz tutuklamalarına sebep olan bu sürecin, evet, onların deyimiyle bu ileri demokrasinin bir ayağı bu savaşın neticelenmesi. İkinci ayağı Türkiye'de bir eyaletlere doğru gittiler. Bu belediye yasalarından çıktı. Bu artık kuşku yok. Bu bitti yani. O ne MHP direnebildi ne bir şey. Kaşla göz arasında bu çıktı. Birazcık direndiler ama dirense ne olacak yani? Türkiye'nin bütün Türkiye'ye bir şeye dirence hakim olacak insanların hepsi içeride ya da susturuldu. O da çıktı. Eyaletler orada duruyor. Bu diğer şeyler olduktan sonra bu Şubat şeyde önümüzdeki aylarda vali olarak belediye başkanları hayatlarına devam edecekler. Bu da eyaletin önünü açan bir yer. Bir ayakta bu, bir ayakta ekonomi. Ekonomide de çok acayip şeyler var. Bir yılda bir ülkenin borsası 54'ten 56'dan 86'ya 90'a gelir mi? Ya balon olsa bu kadar şişmez. Ya bir balonu bu kadar şişiremezsiniz. En sıradan tahminimiz yüzlerce küçük bir evi olan, birazcık bileziği olan çok küçük yatırımcıların, tabii binlerce küçük yatırımcının ya borsa sürekli yükseliyor, borsa sürekli yükseliyor deyip altınını satıp ya da küçücük yatırımını satıp borsaya girmesi ve böylelikle bunların önünde 20 yıl önce Özal döneminde olduğu gibi bunların elinden bu küçük paraları almak.